Evet, şimdiki konum ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık. Öncelikle duyarlılık nedir tanımını yapalım. Türk Dil Kurumu'na göre duyarlılık, duyu, duyu alabilme ve uyartılara cevap verebilme yeteneği hassasiyet olarak tanımlanmaktadır. Günlük yaşamda ve sosyal anlamda duyarlılık ise bir etkiye karşı gelişen tepkinin düzeyini yansıtmakta, hatta aşırı tepki verme durumu aşırı duyarlılık olarak nitelendirilmektedir. Duyarlı olma ruh sağlığı alanında tüm sağlık çalışanlarının sahip olması gereken, gereken bir niteliktir. Duyarlılık beceri, bazı becerilerin aşama aşama ve etkili biçimde kullanılmasıyla gerçekleşebilir. Bu beceriler fark etme, ilgi gösterme, iletişim içinde olma, gereksinimi belirleme ve sorumluluk almadır. Cinsiyet nedir? Tanımını yapalım. Doğuştan gelen bir özellik olarak cinsiyet insanları kadın ve erkek olarak ayırt etmek için kullanılmakta. Bu, bu ayırt etmenin ataerkil değerler çerçevesinde ve ayrımcılığın aracısı olması nedeniyle cinsiyet ruh sağlığı açısından risk faktörü haline gelmektedir. Çünkü cinsiyet rolleri üzerine kurulan toplumsal cinsiyet ve toplumun o cinsiyete olan bireylerden beklentilerini tanımlayan toplumsal cinsiyet rolleri kadın, erkek ve lezbiyen, gay, biseksüel, transseksüel ve interseks bireyleri farklı değerde insan kategorileri haline getirmekte ve cinsiyet ayrımcılığına yol açmaktadır. Toplumsal cinsiyet ayrımcılığı kadın, erkek ve L G B T I bireylerin insan olarak de, değil kategorize edildiği grubun asıl gruba göre değeri doğrultusunda değer görmesine yol açmaktadır. Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık. Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık belirli bir cinsiyette olma ya da olmama durumunun ruhsal etki ve sonuçlarını fark etme, anlama ve bu konuda dönüşümün gerçekleşmesi için sorumluluk almak demektir. Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık, bireylerin ruhsal olarak zarar görmelerini önleyerek onların güçlenmeleri ve böylece kendi sağlıkları için sorumluluk alabilecek düzeye ulaşmaları için gereklidir. Ruh sağlığı ve cinsiyet ilişkisi. Dünya Sağlık Örgütü cinsiyet faktörünü ruhsal hastalıkların oluşması, sürmesi ve kronikleşmesinde önemli bir etken olarak belirlemiştir. Bu anlamda cinsiyet sağlık hizmetine ulaşma, hizmetin sunuluş biçimi, tanı koyma, tedavi ve sonrasındaki süreçlerde de önemli bir belirleyici olarak rol oynamaktadır. Ruh sağlığı cinsiyet ilişkisi sadece hastalıkların ortaya çıkışı değil, tanı konulması, tedavi başvurusu ve tedavi süreçlerinde de söz konusudur. Genel olarak tüm dünyada kadınlara erkeklere oranla daha fazla ruhsal, ruhsal hastalık tanısı konulmaktadır. Tedaviye daha fazla başvurmaları nedeniyle de erkeklere oranla daha yüksek oranda kadın ilaç kullanmaktadır. Kadınlarda erkeklere göre tedavi başvurusunun daha fazla olduğu ve erkeklerin tedavi için başvurmak yerine ruhsal sorunlarla baş etme yolu olarak alkol ve benzeri maddelere yöneldiği bildirilmektedir.
Ruhsal sağlık ve hastalıklar, hastalıkta kadın ve erkek cinsiyeti ele alınırken L G B T İ bireyler da çok daha arka planda kalmaktadır. Bu bireyler sıradan bir sağlık sorunu için bile hizmet almakta güçlük yaşamaktadırlar. Özellikle de toplumda yaşadıkları ayrımcılık ve bunun sonucu ortaya çıkan zorlayıcı yaşam zor olayları ruhsal sorunlar yaşama açısından risk oluşturmaktadır. Sosyal baskı altında belirlenen normallik değerlendirmesinin sonucu olarak toplumdaki olumsuz inançlar ve tutumlar L G B T İ bireylerin ruhsal iyilik halini olumsuz etkileyebilmektedir. Cinsiyetlere göre ruhsal sağlık farklılığının nedenleri. Ruhsal sağlığın cinsiyetlere göre farklılaşmasında sosyal, kült-, kültürel, ekonomik, politik pek çok faktör rol oynamaktadır. Ancak tüm bu faktörlerin ortak noktası toplumsal cinsiyet eşitsizliğini desteklemesi, pekiştirmesi ve yeniden üretmesidir. Dünya Sağlık Örgütü ruhsal sorunların temelinde cinsiyet ayrımcılığı, toplumsal cinsiyet rol davranışları ve özellikle kadın cinsiyetine yönelik şiddetin etkisini vurgulamakta ve cinsiyet konusunun ruh sağlığı politikaları ve örgütlenmesinde dikkate alınmasını önermektedir. Cinsiyet eş-, eşitsizliği yarattığı sonuçlar nedeniyle ruh sağlığını etkilemektedir. Kanada'da belirlenen sonuçlara göre cinsiyet ayrımcılığının sonucu olarak eğitim eksikliği, işsizlik, düşük ücret alma, kaynaklara ulaşamama gibi sosyal ve ekonomik sonuçlar bireylerin sağlığını yüzde elli oranında etkilerken sağlık hizmetinin etkisi yüzde yirmi beş, genetiğin etkisi ise yüzde on beş olarak ortaya çıkmaktadır. Cinsiyet eşitsizliği eğitim alarak gelir getiren bir işte çalışma, kendi kararlarını verebilme, kendi yaşamını yönetmenin engellenmesi yoluyla bireyi pasif hale getirmekte, dolayısıyla ruh sağlığının bozulmasına zemin oluşturmaktadır. Ruh sağlığı hizmet alanında cinsiyet ayrımcılığı ve cinsiyete duyarlı yaklaşımlar. Toplumsal cinsiyet kavramı hem sağlık hem de hastalık süreçlerini etkilemektedir. Çünkü toplumsal sistemin manipülasyonu ile ve sosyalleşme süreçleri yoluyla belirlenen cinsiyet rolleri ruhsal ve fiziksel sağlık ve hastalık algılarını belirleyebilmektedir. Sağlık çalışanları da bu toplumun üyeleri olmaları, olmaları nedeniyle bu algılardan etkilenme ve verdikleri hizmeti ataerkil değerlerle biçimlendirme riski taşımaktadırlar. Ataerkil değerlerin içselleştirildiği ruh sağlığı alanında tanı, tedavi, terapi, terapi, danışmanlık, bakım ve rehabilitasyon süreçlerinin cinsiyet ayrımcılığına, özellikle de kadını değersizleştirmeye yönelik uygulamalara yol açması kaçınılmazdır. Bu anlamda kimi ruhsal rahatsızlıkların cinslere özgü hale gelmiş olması ve bunun normalleştirilmiş olması ataerkil değerlerin yerleş-, yerleşikliğini göstermektedir.
Genel olarak tüm bilim alanlarında ve özel olarak da psikiyatri ve psikoloji alanlarında cinsiyet ayrımcılığının kendine yer bulmuş olması, bu bilim alanlarından yararlanan tüm meslek gruplarının cinsiyete duyarlılığını etkileyeceği için önemlidir. Psikanalizin kurucusu Freud'dan bu yana kadınlar penis hasedi yaşayan ve ne yaparsa yapsın bunu ömür boyu ve bunu ömür boyu aşamayacak eksik bireyler olarak tanımlanmış, belirtilerek böyle bir cins olduğuna şüpheyle yaklaşılmıştır. Cinsiyete duyarlı terapiler toplumsal cinsiyet ayrımcılığını temel alan terapiler olup cinsiyet faktörünü danışmanlığın temeline koyan, sorunları sosyal bağlamıyla birlikte değerlendiren, cinsler arasındaki adaletsizliği değiştirmeye aktif olarak yönelen, danışanı eşit görerek bir terapötik işbirliği geliştiren ve danışanın seçimlerine saygı gösteren terapilerdir. Cinsiyete duyarlı olmada sorumluluklar ve yapılabilecekler. Ruh sağlığı, mes- ruh sağlığı mesleklerinin cinsiyete duyarlı olabilmeleri için bazı konularda çaba göstermeleri önerilebilir. Bunlar, her meslek üyesi cinsiyet ve ruhsal sağlığı ilişkisinde kendi değer ve inançlarının farkına varmalı, bu alanla ilgili bilgi ve uygulamalarda ataerkil değerleri sorgulayabilecek bir anlayış geliştirebilmeli ve bilinç artışı gösterebilmeli. Her meslek üyesi ruh sağlığı hizmetlerinin cinsiyete duyarlı hale getirilmesinde sorumluluk almalı, diğer meslektaşlarıyla işbirliği yaparak bu konuda stratejiler geliştirmeli. Meslek üyeleri ruh sağlığı çalışma alanını biçimlendiren, toplumsal cinsiyet ayrımını tem- ayrımı temelinde gelişen sosyal, kültürel, politik etkilerle ilgili sorumluluk almalı. Hatta önleyici olarak politika oluşturulması ve karar aşamalarının aktif bileşeni olmalıdır. Meslek üyelerinin kendilerine ilişkin sorumlulukları. Öncelikle kişisel olarak her meslek üyesi kendisini cinsiyet ayrımcılığı ve toplumsal cinsiyet rolleri konusunda algılarını gözden geçirmeli. İkinci olarak da ataerkil değerlerin biçimlendirdiği hizmet anlayışını sorgulamalıdır. Bu sorgulama her meslek üyesinin bilinç artışı için oldukça önemlidir. Çünkü bilinç artışı değişim için harekete geçmeyi ve dönüşümü başlatan bir süreçtir. Meslek üyelerinin kişisel bilinç artışının sağlanması için bazı öneriler vardır. Bunlar her üye kendi davranışlarının ardındaki değer, inanç ve düşüncelerin ayırdına varmak ve ayırdına varmak üzere kendini geliştirmeli, lisans düzeyinde seçmeli değil, zorunlu ders alarak cinsiyet eşitliği dersleri yer almalı, cinsiyet eşitliği eğitim programlarının özü olarak programa entegre edilmeli, uygulamalarla pekiştirilmeli, meslek üyeleri arasında eşitliği geliştirici işbirliği ve faaliyetler düzenlenmeli, mesleki gelişim, eğitim ve uygulamalarla davranış değişikliği sağlanmalı. Meslek üyelerinin ruh sağlığı hizmetlerini sunmada sorumlulukları.
Sağlık kurumları toplumsal yapıyı oluşturan aile, eğitim, siyaset, ekonomi, din gibi kurumlarla karşılıklı ilişki halindedir. Sağlık kurumlarında roller, statüler ve bunları çevreleyen değerler, normlar sağlık örgütlenmesinin özünü oluşturur. Bu nedenle meslek üyeleri sağlık örgütlenmesini biçim, biçimlendirmede yer alan değerlerin farkına varmalı ve eşitlikçi değerlerin yerleştirilmesinde sorumluluk almalıdır. <clears throat> Genel olarak sağlık, özel olarak, özel olarak da ruh sağlığı, kadınlar, erkekler, yaşlılar, çocuklar ve L G B T İ bireyler için ulaşılabilir, etkili ve eşit şekilde sunulmalıdır. Bu şekilde sunumu etkilemesi nedeniyle ruh sağlığı uygulamalarının dayandığı bilgi, kuram ve yaklaşımlar ataerkil değerlerden arındırılmalı, sorgulanmalı ve eşitlik sağlık hizmeti örgütlenmesinin doğasını oluşturmalıdır. Mesleki üyelerinin sosyal, kültürel, politik konulardaki sorumlulukları, ruhsal sağlık ve hastalık sosyal, kültürel, politik konularla yakından ilgilidir. Ruh sağlığı çalışanlarının sosyal, kültürel, politik konularda cinsiyete duyarlı ruh sağlığı politikalarının geliştir- yerleştirilmesinde sorumluluk almaları toplumun ruh sağlığı için önemli bir katkı olacaktır. Ruh sağlığı politikaları ruh sağlığı hizmetlerini ve alandaki tüm uygulamaları şekillendirmektedir. Ülkemizde de ruh sağlığının dayandığı değerlerin, kuramların, politikaların, hizmet örgütlenmesinin cinsiyete duyarlı olması gerekir. Bu gereklilik cinsiyet rolleri ile bilim, sosyokültürel yapı, ekonomi ve benzeri arasındaki etkileşiminin kavranması ve bu kavrayışın ruh sağlığına yansıtılması anlamına gelmektedir.